Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Serimizin dokuzuncu bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. E T P görevini bitirmek için Şeytan Kulesi'ne geldim. Hızlı bir şekilde şunu bitirelim. Eldivenimizi takalım. Bunun tüm yan çarlarını altmış bir levele kastım arkadaşlar. Şimdi çok rahat bir şekilde günlük beş çarla kor görevini yapabiliyorum. Çok seri şekilde yere E T P düşüyor zaten. Şurayı keselim bir. Bakalım kaç tane düşmüş. Pelerin olmasa cidden sıkıntı. Çünkü bu kadar slotu tek tek kesmek bayağı bir vakit kaybettirir. Şunları bir toplayalım ya. Bakalım ejderha taşı parçalarımızı alalım. Sanırım kor görevinin bir tanesi bitti. Bir pelerini de şurada patlatalım. Sonrasında aslında Kızıl Orman'a gidebiliriz. Eldivenin ne kadar kalmış? bir saat elli dakikası kalmış. Bir hırsızın eldiveni düşürebiliriz. Birazdan metin çıkarsa üst katlara da gitmeye başlarız. Abi baksana, bir çevirme attım. üç tane E T P düştü ya. Kor görevi nerede ya? Burada mı? yedi olmuş. Sanırım üç tane kaldı. Şunları da seri şekilde keselim. Metin çıksa aslında üst katlara gitsek daha da seri olur. Bu arada çara dediğim gibi arkadaşlar otuz H P absorbe yaptım. Şu slotları keselim. En son item tanıtımını da yapayım. Karakterin itemlerini büyük bir çoğunluğunu değiştirdim. Abi cidden yağmur gibi E T P yağıyor ya. Bu arada metinimiz de çıkmış. E T P görevi bitse bile şu metini de keselim. Belki güzel bir beceri kitabı atar. iki üç E T P daha düşürdüğümüz zaman E T P görevimiz bitecek. Ondan sonrasında karakterin itemlerinin birçoğunu değiştirdim. Size yine yeni itemlerimi göstereyim arkadaşlar. Bu arada beceri kitabımızı alalım. Ejderha taşı parçasını alalım. Başka var mı? Bu arada kor görevimiz de bitti. Karaktere birkaç parça yeni item aldım arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşayım. on kritik beş delici silah fişi, bunun süresini uzatırım zaten. Başlığımız önceki olduğu gibi değişmedim. Kostüm de aynı şekilde. on beş yemiş oranı, elli iki S T R dört ortalamalı zarar. Dolunayımız önceden vardı zaten. Şeytan Kulesi için yirmi ölümsüzlü hem de bloklamalı artı yedi korku maskesi aldım. Yine artı dokuz ölümcül plaka zırh, iki bin H P, on H P absorbe beş efsun. Artı dört deri çizme, iki bin H P, on kritik beş bayılma. Gümüş bileziğim on H P absorbe beş efsun. Önceki kalkanım yirmi ölümsüz yirmi şeytan abonos küpü aldım. Ve son olarak artı altı cennetin gözü kolye, on kritik bin H P on oklu. Şimdilik bunlar işimi görüyor. Karakterin büyük bir eksikliğini kapattım. Simyaları zaten önceden biliyorsunuz dizmiştim. Şu anda karakterin büyük eksikliklerini kapattım. Bir eksiğimiz hava P açılacak. Bunun yanında yine kuşağımız artı dokuz Anka ile yirmi iki yirmi üç emiş kuşak yaparsak bu çarla yapamayacağımız bir şey kalmaz artık. Bu dediğim hedeflere de ulaşmak için bol bol farm yapmamız gerekiyor. Her şey farmdan geçiyor. Evet arkadaşlar, pazardan şimdi şöyle bir şahin alıyorum. Bunu hemen çekelim iki yüz seksen dört eme. on beş blok, on iki güç, on iki çeviklik, altı zeka, güzel bir kalkan aldım. Sersem yok bunun da ama dediğim gibi avro sistemi çıktı artık. Sersem olup olmaması çok önemli değil. Bu arkadaş acil simya atması lazımmış. Karşılığında hatta bana şöyle bir simya verdi. Belki serverde sayılıdır. Kusursuz yeşim arkadaşlar serverında.
Yarın geri arkadaşa vereceğim zaten. Borç karşılığında vermiş gibi oldu. Şu an acil paraya ihtiyacı varmış. Bu kalkanı alayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yorumda belirtin. Şu an iki yüz seksen dörde mi aldım? Bu kalkandan kar edilir diyorsanız veya ileride benim işime yarar diyorsanız bu kalkanı arkadaşa vermeyeceğim. Hani iki yüz seksen dörde mi alacağım? Sadece yeşimini geri vereceğim. Kalkan işimize yararsa kalkanı bırakırım iki yüz seksen dörde mi? Bir tane seksen beş level metni buldum Kızıl Orman'da. Metine hasarlarımız fena değil. Çünkü skill hala M bir, M iki bile yapmadım. Bunun yanında yine kuşağımız falan dandik ama güzel ya. Benim hoşuma gitti şahsen. üç nokta iki, üç buçuk K, üç nokta yedi kritik falan vuruyoruz. Yine ileride Dolunay kılıcını büyük bir ihtimal değiştiririm. Artı elli ortalama bir K D P bulursam alırım yine bunun yanında ama pek vuruşunun değişeceğini sanmıyorum. Belki artı elli beş ortalama falan Dolunay kılıcı denk gelirse alabiliriz. Yine ileride artı dokuz Anka yayı veya ne bileyim artı dokuz Zodyak yaylı yirmi üç yirmi beş yemiş bir kuşak değiştiririz yine. Bakalım bu çarı ileride farm makinesi olarak yapmayı düşünüyorum. İnşallah çamaşır makinesi çıkmaz. Nerede ya hırsız eldivenimizi takalım. Bin kardeşim bineğine. Ama karakterde bayağı bir değişiklik var. Çünkü hiç fazla canı bile oynamıyor abi. Baksana seksen beş level metni kesiyorum. Karakter H P absorbe çok değiştirdi. Karakteri otuz H P absorbe getirdim. Cidden karakteri bayağı bir değiştirdi. Hırsız eldivenimizi taktık değil mi? Çok bir şey istemiyorum. Sadece hırsızın eldiveni alsın yeter. Öyle pek bir şey atmasına gerek yok zaten. Şu an yerde göremiyorum ama unutkanlık ne düşmüş? Karanlık vuruş. Neyse artı iki kavrama taşını alalım. Oo, bu arada hırsız eldivenleri düşmüş. Çok güzel. Eldiveni çıkarayım. Abi kimse de yok ya. Hazır girmişken belki üç beş tane eldiven düşürebiliriz. Şunları alalım ya. Ne olacak ki? Yerde duracağına gider satıcıya satarız. Şunlar güzel para ediyor yanlış hatırlamıyorsam. İkinci seksen beş level metnimizi buldum. Şunu da keselim bakalım. Abi cidden hoşuma gitti ya. İlk metinden hırsız eldiveni aldım. Bu arada bunlar bayağı bir canımı oynatmaya başladı. Önceki metinde canım fazla gitmiyordu ama sanırım bunlar bayağı bir birikmiş. Bunları da kesmedim. Neyse uğraşmaya gerek yok ya. Bu arada yerde deniz kızı sandığı var. Bunların içinden karbon olta itemi düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da alalım. Neyse metni kestikten sonra alırız onu da. Dur dur ölme. Abi az daha unutuyordum ya. Az daha hırsızın eldivenini takmayı unutuyordum. Eldiveni takalım. Eldiven aşırı derecede değiştiriyor arkadaşlar. Bu Kızıl Orman'dan düşen eldiven. Korunma taşı artı üç. iki üç M eder sanırım. Hırsız eldivenler var mı? ikide iki çok güzel abi. Böyle olursa ben sürekli keserim ya. Bir envanter eldiven düşürelim. Baksana iki metin kestim. İkisinden de eldiven attı. Unutkanlık ne düşmüş? Karanlık vuruş. Bu zaten sabit. Kutsama kağıdı çok güzel. Oyundan altmış üç level savaşçı kardeşim artı dört aslan ağzı kalkanı yapmış. Bana artı basar mısın dedi. Ben de kırmadım. Şunu yavaştan artı basmaya başlayalım. İnşallah geçer ya. Artı beş oldu. Güzel. Artı basmada sanırım benim şansım biraz iyi. Şu an iyi başladık yine. Artı altı oldu. Dur göstereyim. Kutsamayla da bu zor basılır ya. Cidden zor basılır. Ay ışığı eventi falan olsa onun içinden düşen ejderha parşömeniyle biraz daha rahat olabilir ama şaka maka artı yedi oldu. Hiç yanmadan artı yedi oldu. Geçer mi ki ya? Totem yapalım mı? Yoksa direkt devam mı? Kardeşim Keşke hiç yanmadan olsun ama hani yapacak bir şey yok ya. Artı sekiz. Al o zaman ya. Al o zaman, seni mi kıracağım? Al o zaman. Abi Estergon artı basma da çok şanslı diyorlar. Ben inanmıyorum ama. Abi ben olsam ben de inanmam ya. Baksana. yirmi tane kutsama vardı. yedi tane kutsamayla artı aslan ağzına artı dokuz yaptım. Arkadaşlar bundan bir başlık parası alalım mı buna? Ne yapalım abi? Bu da çok kolay geçti ya. Düşünsene değeri neredeyse bir won katlandı. Abi şaka maka aslan ağzına artı dokuz yaptım ya. Şu an ben de inanamıyorum. Bak bak zem veriyor karşılığında. Neyse al kardeşim, hayırlı olsun. Artı basma malzemelerini verelim. Karakter şu an V S'lik değil. Ezik bir çarımız var ama arkadaşımı da kırmak istemiyorum. Bir V S atalım dedi. Anı olarak kalsın diye. Neyse biz de açalım şunları. Karakter şu an cidden çok ezik ya. Tamamen farm üzerine. Arkadaşı kırmaya gerek yok abi. En fazla bizi keser ya. Ne olacak? Şu an büyü şebnemi falan da yok. Sanırım sersemli kalkanı yokmuş. Şu an arkadaşlar tamamen farmlık karakter. Gel reis. Eski bedensellerden kim kaldı zaten? Tebrikler. Abi herkes V S gönderiyor ya. yirmi üç level kardeşim V S gönderdi. Bir kılıç çevirme atalım. Kaç K göremedim. Tebrikler. Abi V S'yi özlemişim ya, baksana. seksen beş level metni ararken en sona kadar geldim. doksan level metni buldum. doksan level metnini zaten fazla kesen yok. Bunu kesmesi biraz daha zor olduğu için buna pek bulaşan yok. Şu doksan level metnini kesmeyi deneyelim bakalım. doksan level metinlerin zaten yüzde doksan dokuzundan genelde bir tane kutsama kesin atıyor. Bunun yanında yine güzel bir beceri kitabı, güzel bir artı dört taş falan atarsa güzel olur. Ama tabii ki bizim için hepsinden önemlisi hırsız eldivenlerini alırsam güzel olur. Şu ana kadar iki tane düşürdüm. Gerçi iki tane seksen beş level metni kestim. İkisinden de attı. Abi o değil de karakterin canı niye bu kadar oynamaya başladı ya, ben onu anlamadım. Neyse bir tane beyaz şebnem patlatalım. Şu an savunmam yok arkadaşlar. Dediğim gibi at görevini yapalım. Ata asker yapalım. Şebneme de gerek kalmayacak zaten. Şu an benim Yakut'umda tek sıkıntı şu oldu. Yakut'ta savunma olmadığı için can bayağı bir oynuyor. Da savunma olmuş olsaydı, bunun yanında yine atta asker olsaydı karakter her yerde rahat bir şekilde dayanırdı ama yine çift ortalama S T R bence daha güzel. Savunma sadece farmda yarıyor. Eldiveni taktım. Metnin zaten bayağı az canı kaldı. Bakalım eldivenin ne kadar faydası olacak göreceğiz şimdi. Dediğim gibi ya bir tane kutsama en kötü atar zaten. bir, bir buçuk M cepte. Beceri kitabına bakacağım ilk önce. Şurada boşluk var mı? Yanlış beceri kitabına bakmayalım. Aynen direkt üçüncü envantere gelecek. Beceri kitabı karanlık taş. Hırsızın eldivenleri atmış. Yine çok güzel. Ben zaten dediğim gibi buraya sadece hırsız eldivenleri düşürmek için geldim. Kutsama kağıdı yüzde doksan dokuz atıyor dedim ama bize sanırım yüzde bir ihtimal gelmiş. Maalesef kutsama kağıdı göremedim. Abi şu manzaranın güzelliğine bakar mısın ya? Neyse şu metinden başlayalım. Yan yana iki tane doksan level metni. Bunun ikisini de seri bir şekilde keselim. İlk metnimizin canı bitmek üzere.
Hırsız eldivenini taktım zaten. Birinci metni yine keselim. Bu metnin sonrasında yanındaki metni de keseriz. Bakalım şu metni bir keselim ya. Şu ana kadar çok güzel hırsız eldiveni düşürdüm. Her metinden attı neredeyse. üç metin kestim sanırım. Üçünden de attı. Bu dördüncü metin. Şunu da keselim. Kritik basalım ya. Sanki biraz kritik az vurmaya başladı. Bu arada havada sönmüş. Neyse sıkıntı yok. Hız taşı artı iki attı. Artı dört atsa güzel olurdu. Beceri kitabı ne atmış? Yaşama isteği. Eldiveni taktım. Yeni bir metnimizde kesmek üzereyiz. Haydi bakalım bundan neler atacak göreceğiz bakalım. Sanırım direkt üçüncü envantere gelecek. Şurayı yine kontrol edelim. Hepsi doldu. Abi baksana bayağı bir item düşürmüşüm ya. Beceri kitabından başlayalım. Öfke beceri kitabı çok güzel. Okuyabiliyor muyum? Yok, bugün okumuşum. Önceki videodaki yorumlarda bazı arkadaşlarımız Dandanakan serverindeki app'i arkadaşlar serverine nasıl geçiriyorsun falan demiş. Önceden bayağı bir bin app stoku vardı arkadaşlar. Dandanakan serverinde neredeyse elli beş altmış envanteri yeşil şans kutusu stokladım. Ve bunun halen bir elli elli beş envanteri duruyor sanırım. İhtiyaç olduğu zaman buradaki yeşil şans kutularını satıp app'i çeviriyorum. Şu an elli ep burada bayağı bir ucuz. elli eplerin tanesini bir won yirmi M'den aldım. Bu çara beş yüz ep bozdurdum. Kızıl Orman'dan düşen itemleri de göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi satıcıya sattığınız zaman her birinin neredeyse yüz K değeri var. Yani bundan beş on tane sattığınız zaman bir M de buradan çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Toplamda yirmi bir tane unutma parşömeni aldım. Şu an at becerilerini de göstereyim. Nerede? Şu anda bir sanırım binicilik. Görmüş olduğunuz gibi binicilik bir. Bugün atı askeri yapmaya çalışacağım ama bayağı bir zor olacak. Bu görevleri yapması da sıkıntı. Çünkü bazen seyis inat ettiği zaman bir görevi belki on beş kere yaptırabiliyor. Bu arada sürekli hava kılıcını okumamı isteyen arkadaşlar var. Onlar için şuradan bir münzevi patlatalım. Nerede hava beceri kitabı? Havamızda M iki yapalım o zaman. Birinci seviye atımıza bindim. Seyis'in üzerine gelelim. Doğru ya, birinci köyde bazı hedefler vardı. Abi düşünsene at görevini yapmayalı ne kadar uzun süre geçmiş ya. Görevi bile hatırlamıyorum. İlk at görevimizi yaptım. Seyis'e geri dön dedi. Dur bakalım, madalyona işlendi. Umarım geçmiştir. Maalesef başaramadım. Arkadaşlar dediğim tam buydu. Cidden at görevi yapmak çok sıkıntı. Dur ikinci kez görevi bitirdim bakalım. Bu sefer kabul edecek mi? Abi yorma ya. Aslı astarı bir at görevi yapıyoruz. Güzel. Atımız ikinci seviye oldu sanırım. Bundan sonra arkadaşlar video almayacağım. Atı direkt yirmi bir level yapacağım. Bu videoda olmaz ama bundan sonraki videoda atı büyük bir ihtimal asker olmuş görürsünüz. Bundan sonraki videolarda büyük bir ihtimal atı askeri görürsünüz. Hani şaşırmayın. Direkt unutma parşömeni ile atı askeri yapmayı düşünüyorum. Abi alışkanlık oldu. Kuleye uğradığım zaman sarı kaplan hayaletini kesin kesiyorum ya. Zaten şu an serverde benden başka kesen yok sanırım. Ne zaman gelsem hep yerinde duruyorlar. Şu ana kadar kaç olmuş? on dört sandık mı olmuş? Sadece iki tur döndüm hani C H'leri. Onda da on dört sandık kastım. Bunlar da yedi yüz sekiz yüz K'dan eder ya. Hiç yoktan iyidir. Boş geçme şansı yok zaten. Kesinlikle bir tane sandık atıyor.